Merhabalar Sosyal Depomcular. Bu videomuzda yedinci sınıf Sosyal Depom deneme serilerinden deneme yedinin video çözümünü birlikte yapacağız. Soru bir. İnsanlık tarihine ait ilk bilgiler hangi devire aittir? İnsanlık tarihine ait ilk bilgiler yontma taş devrine aittir. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru iki. Toplayıcılık yanında üreticiliğe geçen devir hangisidir? Toplayıcılık yanında üreticiliğe, yani yavaş yavaş artık tarımla uğraşmaya başlanılan dönem Cilalı Taş devridir. Bu dönemde ilk defa yavaş yavaş insanlar üretmeye başlayacaktır. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde yerleşmeyi en az etkiler? İş imkanı iyi olan yerler yerleşmeyi fazlasıyla etkiler. Hatta sanayinin geliştiği yerler yerleşmenin en çok yoğun olduğu yerlerdir. Eğitim imkanlarının iyi olduğu yerler, yine eğitim imkanı iyi olan yerler nüfusu kendisine çeker. Çünkü eğitim görmek için insanlar oraya gider. Bu da doğrudur. Ulaşım imkanlarının iyi olduğu yerler, yine ulaşım imkanları ne kadar çok gelişmişse o kadar ticaret, sanayi gibi yerlerde gelişir. Bu da yerleşmeyi etkiler. Güvenliğin sağlanabildiği yerler, güvenlik geçmiş zamanlarda önemliydi. Özellikle yırtıcı hayvanlardan veya başka kabilelerden korunmak için dağ yamaçlarına veya saldırı olmasının düşük olduğu yerleri insanlar tercih etmiştir ama günümüzde böyle bir durum yok. Artık o dönemler kapandı. Bu yüzden günümüzde güvenliğin sağlanabildiği yerler en az yerleşmeyi etkiler. Yani çok fazla etkili değildir. Burada güvenliğin sağlanabildiği yerler dediğimiz yerler daha çok işte dağ yamaçlarıdır. Bir tarafın uçurum olduğu dağlardır. İşte buralarda mesela saldırı olamaz. Bu tür yerlerde etkili olmuştur. Mayalara, Akılara baktığımızda bu şekilde yerleşim yaptığını görürüz. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisinin nüfus yoğunluğu daha azdır? Bir yerdeki nüfus yoğunluğunu hesaplarken o yerin nüfusunu yüz ölçümüne bölerek buluruz demiş. Bakalım nüfusu yüz elliymiş, yüz ölçümü on, bölelim. Sıfırları götür. Ne yaptı? on beş. Götür sıfırları yirmi beş. Götür sıfırları yirmi bir. Götür sıfırları on sekiz. Şimdi baktığımda nüfus yoğunluğu en azdır diye bize sormuş. Bakalım en düşüğü hangisi? A şıkkıymış, on beş. Yani yüz elliyi ona böldüğümüz zaman on beş çıkmış. Yani kilometre kareye on beş insan düşüyormuş. Demek ki nüfus yoğunluğu en az buranındır. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru beş. Ülkemizin nüfus sayımlarını hangi kurum yapmaktadır diye sormuş. Ülkemizin nüfus sayımlarını TÜİK yani Türkiye İstatistik Kurumu yapmaktadır. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru altı.
Belirtilen göç türü hangisidir? İnsanların yaşadığı yerden başka bir yere kalıcı olarak göç etmesidir demiş. Kalıcı olarak göç etmesi dediği için sürekli göç olur. Çünkü artık oraya yaşamaya gitmiş. Biz buna sürekli göç diyoruz. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru yedi. Belirtilen göç türü hangisidir? Bir ülkeden başka bir ülkeye çalışmak amacıyla yapılan göçlerdir. Bakın çalışmak amacıyla demiş. Çalışmak amacıyla dediği için işçi göçü olacaktır. Eğer eğitimli, nitelikli insanlardan bahsetseydi beyin göçü olurdu. Fakat burada çalışmak, işçi olarak bahsettiği için işçi göçü olur. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru sekiz. Hangi durumlarda yurt dışına çıkma hürriyeti yani özgürlüğü sınırlandırılabilir? Fazla seyahat etme durumunda böyle bir şey yok. Kardeşim sen çok fazla seyahat ettin, yeter. Artık ben senin özgürlüğünü kısıtlıyorum diyemezler. O yüzden ele. Hakkında ceza veya soruşturma varsa, evet işte bu olur. Senin eğer hakkında ceza veya soruşturma varsa hakim diyebilir ki yurt dışına belli süreliğine çıkamayacak. Çünkü yargılama devam ediyor, bu kaçabilir diyebilir. O yüzden yasaklayabilir. O yüzden bu doğrudur. Başka ülkenin yurttaşıysa sen başka ülkenin yurttaşısın. Seyahat etme diyemezsin. Yani yurt dışına çıkamaz diyemezsin. Seyahat bir özgürlüktür. Eğer bir suç işlememişse, aksi bir durum yoksa insanlar seyahat edebilir. O yüzden bunu da eleriz. Göç vermeyi azaltma durumunda seyahatin göçle bir alakası yok. Ya ben seyahat ettiğim durumda göç etmiş olmuyorum. Sadece gezip dolaşıp geleceğim. Burada gidip yaşamayacağım ben. O yüzden bunun göç vermeyle alakası olmadığı için bunu da elersin. Burada bir tek hakkında ceza veya soruşturma varsa sınırlandırılabilir. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisine yerleşim yapılamaz? Bakalım. İzmir dağlık bölgeler. Dağlık bölgelerde yerleşim yapabiliriz. Eğer iskan açıksa biz gidip orada yerleşim yapabiliriz. Yani yasak bir durum değildir. Yedigöller Milli Parkı. Milli Park varsa bir şeyin sonunda oraya yerleşme yapamazsın. Seyahat edebilirsin. Fakat yerleşme yapamazsın. O yüzden bunu ele. Cevabımız ortaya çıktı B şıkkı. Yine biz diğer şıklarımıza bakalım. Erzincan Ovası. Bu ovada eğer iskan açık yerler varsa sen gidip yerleşimini yapabilirsin. Zaten Erzincan'da bu Erzincan Ovası'na yerleşmeyi yapmıştır. O yüzden bu da doğrudur. Ege kıyıları, yine kıyı kesiminde sen yerleşme yapabilirsin. Fakat tekrar söylüyorum, bunların iskana açık olması gerekir. Yani biz buralara yerleşme yapabiliriz. Fakat milli parklara hiçbir şekilde yerleşme yapamayız. Bu yüzden cevabımız B şıkkı oldu. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi bir kişinin yerleşme ya da seyahat özgürlüğünün kısıtlanmasına gerekçe olarak gösterilemez? Hemen bakalım. Suç işlenmesini önlemek. Evet, suç işlenmesini önlemek için bazen sınırlandırılabilir. Bunlar hakim kararıyla verilebilir.
Burada bir suç olma durumu var. Geçmiş zamanda mesela kan davalar vardı, yaygındı gibi gibi. Buna birçok örnek verebiliriz. Bu durumlarda sınırlandırılabilir. Sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi sağlamak, evet bu da vardır. Şehrin hangi yönde ilerlemesi gerekiyordur veya ormanlık alanlar tehlike altındadır, o tarafa doğru şehrin büyümemesi gerekiyordur gibi gibi nedenlerle sınırlandırılabilir. Kamu mallarını korumak, yine kamu malı olan yerlerde yerleşme yapılmaz. Neden? Burayı korumak adına, kamu mallarını korumak adına, o yüzden bu da vardır. Yani biz gidip bir okulun bahçesine ev yapamayız. O yüzden bu doğrudur. Ekonomide üretim tüketim dengesini korumak, hayır. Bununla alakalı bir durum yok. Yani üretim ve tüketim yerleşmeyle olmaz. Bunu yerleşme etkilemez. O yüzden de böyle bir kısıtlama yoktur. Bu yüzden de cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru on bir. Göç alan bölgelerde aşağıdaki sorunlardan hangisinin yaşanması beklenmez diye sormuş. Konut açığının büyümesi, evet konut açığı büyür. Yani ev ihtiyacı artar. Çünkü çok fazla insan geldi, daha fazla eve ihtiyaç var. Bu durumda konut açığı olur. Yani doğrudur. Enerji tüketiminin artması, e ne kadar insan varsa o kadar çok enerji tüketilir. Yani elektrik tüketilir. O kadar ışık açılır. Bu da ne yapacak? Enerji tüketimini arttıracak. Yani doğrudur. Nüfus yoğunluğunun azalması, hayır. Bu tam tersi olur. Nüfus yoğunluğu artar. Örnek veriyorum. Şöyle düşünelim. beş yüz kilometrelik bir alanı var. Önceden burada yüz insan yaşıyordu. Fakat şimdi göç aldı, iki yüz elli kişi yaşıyor. Bakın ne oldu? Yoğunluk arttı. Kilometre kareye düşen insan sayısı da artmış oldu. Öncesinde kilometre kareye on insan düşerken şimdi yirmi beş insan düşüyor. Demek ki bu tam tersi olacak. O yüzden bu yanlıştır. Hava kirliliğinin artması, e, insanlar çoğaldıkça e, ne olacak? Fabrika bacalarından çıkan dumanlar, evlerden çıkan dumanlar, bizim çevreye verdiğimiz zararlar, doğal olarak hava kirliliği de artmış olacak. O yüzden bu da doğrudur. Fakat C şıkkına ulaşamayız. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olur. Soru on iki. Aşağıdakilerden hangisi gelişmemiş yani geride kalmış ülke piramidine örnektir? Şimdi biz geri kalmış ülke piramidine nasıl ulaşırız? Doğum oranı fazla olacak. Bakalım doğum oranı fazla mı? Fazla. Bakın bununki azalmaya başlamış. Bununki artık sabit olmuş. Zaten bunun hiç ülke grafiğiyle alakalı bir durum yok. Bu iş kollarıyla alakalı bir durumdur. Yani hangi sektörde ne kadar insan çalışıyor. Buradan böyle bir şeye ulaşamayız o yüzden. Bakalım bir diğeri de ne olacak? Ölüm oranlarının çok fazla olmuş olacak. Neden? Çünkü geri kalmış ülkelerde sağlık imkanları gelişmediği için ortalama ömür düşük olacak. E baktığımız zaman C şıkkında ortalama ömür çok fazla. O yüzden bunu elersin. A ile B arasında kaldık. Baktığımız zaman İkisinde de aslında ölüm oranları fazla. Fakat artık B şıkkında yavaş yavaş doğum oranları azalmış. O yüzden bu ne demek? Yavaş yavaş gelişmekte bir ülke. Fakat A şıkkındaki tamamen geride kalmış bir ülkedir. Çünkü bakın doğum oranı fazla. Çünkü eğitimli insanlar olmadığı için çok fazla çocuk yapıyorlar. Ve sağlık imkanları gelişmediği için de ölüm oranı fazla. Yani yaşlı nüfusu az. Bunların bütün özelliği A şıkkı uyar. Bu yüzden de cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru on üç. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ülkemizin nüfus daha çok sanayi tesislerinin çevresinde yoğunlaşmıştır. İzmir, İstanbul ve Kocaeli buna örnek olarak yerlerdir. A. Sanayi tesislerinin yoğun enerji tüketmesi. Enerji tüketmesinin yerleşmeyle alakalı bir durum değil. A. Burası çok enerji tüketiyor. Ben hemen gidip buraya yerleşeyim. Böyle bir şey demiyoruz. O yüzden ele. Sanayi tesislerinin genelde ülkenin en güzel yerinde olması. Bununla alakalı bir durum da yok. Yani e, baktığımız zaman İzmir, İstanbul ve Kocaeli. E, diğer illerimiz güzel değil mi? E, Bursa da çok güzel, Antalya da çok güzel. Burada sanayi tesislerinden bahsettiği için bunu da elersin. Fabrikaların fazla sayıda insana iş imkanı sağlaması. Evet, işte temel nedeni budur. Sanayi tesisi demek iş imkanı demek. İş imkanı da bizim göç etmemize neden olur. Çalışmak için gidip oraya göç eder yerleşiriz. Bu da ne yapacak? Buranın nüfus yoğunluğunu arttıracaktır. O yüzden bu doğrudur. Aslında doğru şıkkımız ortaya çıktı. Biz yine diğer şıkkımıza bakalım. Fabrikaların ulaşım yolları üzerinde kurulmuş olması. Şimdi fabrika iş imkanı sağlar da burada iş imkanından bahsetmemiş. Ne diyor? Ulaşım yolları üzerinde durur. Aa, fabrika ulaşım yolları üzerinde. Ben hemen gidip oraya yerleşim. Böyle bir durum yok. O yüzden bunu da ele. Burada bir tek çıkartacağımız sonuç şudur. Bir yerde sanayi tesisi varsa orada iş imkanı vardır. İş imkanı varsa da göç alır ve nüfus yoğunluğu artar. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru on dört. Yukarıdaki grafiğe bakarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diye sormuş. Bakalım, doğum oranı fazladır. Baktığım zaman doğum oranı fazla mı? Fazla. O zaman bu doğrudur. Ölüm oranı fazladır. Bakın piramidin ucu sivri. Demek ki ölüm oranı fazla. O zaman buna da ulaşırız. Yoğun göç alan bir yerdir. Biz burada bunun göç alıp veya vermediğine ulaşamayız. Tam tersi bakın doğum oranı fazlayken artık nüfus yavaş yavaş azalmaya başlamış yukarıya doğru. Yani orta yaşlara, yaşlılığa doğru. Bunun iki nedeni olabilir. Bir, sağlık imkanları gelişmediği için ölüm oranı fazladır. İki, başka yere göç veriyordur. O zaman göç alan bir yer kesinlikle değildir. Sağlık imkanları gelişmemiştir. Evet, ölüm oranı fazlaysa demek ki sağlık imkanları gelişmemiştir. O yüzden buna da ulaşabiliriz. Fakat bize hangisi yapılamaz diyor yorumlardan. Burada yapamayacağımız tek yorum C şıkkıdır. Bu yüzden de doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru on beş.
Geçmiş zamanlarda insanların yerleşme için verimli arazileri tercih etmesinin ana nedeni nedir? Eğer sen yerleşmek için verimli araziyi tercih ediyorsan demek ki sen tarımla uğraşıyorsundur. Bu sonuca ulaşılır. Çünkü verimli arazilere ne yapılır? Tarım yapılır. Senin geçim kaynağın demek ki tarımdır. Tarım üzerinden geçindiğin için de senin verimli arazilere ihtiyacın vardır. Anadolu o yüzden ilk yerleşim yerleri içindedir. Çünkü verimli araziler olduğu için. Şıklara baktığımız zaman da beş şıkkı zaten bunu ortaya koymuş. Temel geçim kaynaklarının tarım olması. Bu yüzden de cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru on altı. Bu bilgilere göre A şehrinin nüfus yoğunluğu kaçtır demiş. Nüfusu üç yüz altmış bin, yüz ölçümü de dokuz yüz kilometreymiş. Biz bununla ne yapacağız? üç yüz altmış bini dokuz yüze böleceğiz. Baktığımız zaman iki sıfır, iki sıfırı götürdü. Geriye kaç kaldı? iki sıfır. Yaz. otuz altıyı da dokuza böldüğümüzde ne yapar? dört yapar. Bakın cevabımız ortaya çıktı. B şıkkı dört yüz olacaktır. Demek ki burada nüfus yoğunluğu yani kilometre kareye düşen insan sayısı dört yüzdür. Formülümüzü unutmayalım. Nüfusu yüz ölçümüne bölüyoruz. Soru on yedi. Yer şekillerinin dağlık ve engebelik olduğu yerler yerleşmeye uygun değildir diyen birisinin öncelikle hangi bölgeye yerleşmesi beklenmez? Dağlık ve engebelik yerler yerleşmeye uygun değildir. Tamam, bu cepte. E peki ülkemizde en dağlık ve engebelik yer neresidir? Doğu Anadolu bölgesi. Doğal olarak da buraya yerleşme yapması beklenmez. Bu yüzden de nüfus yoğunluğunun en seyrek olduğu bölgedir Doğu Anadolu bölgesi. Çünkü dağlık ve engebelik olduğu için yerleşmeye, ulaşıma, çoğu şeye elverişli değildir. Bu yüzden de cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru on sekiz. Bir ülkede doğum oranının fazla olması aşağıdakilerden hangisine kanıttır? Eğer doğum oranı fazlaysa demek ki eğitim seviyesi düşüktür. Çünkü eğitim seviyesi düşük olduğu için fazla fazla çocuk yapacaklar. Fakat eğitimli insanlar böyle yapmazlar. Eğitimli insanlar bakabileceği kadar çocuğu doğurur. Çünkü ona en iyi imkanları sunmak ister. Doğal olarak bir yerde eğer doğum oranı fazlaysa demek ki oranın eğitim oranı düşüktür. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru on dokuz. Buna göre öncelikli çalışma hangisi olmalıdır diye sormuş. Yapılan nüfus sayımlarında yaşlı nüfusu fazla çıkmıştır. Şimdi eğer bir yerde yaşlı nüfusu fazlaysa biz ne yapacağız ona göre bakalım. Yeni okulların açılması, e, yaşlı nüfusun okullarla alakası yok ki. O yüzden ele. Huzur evlerinin hizmete sunulması. Evet. Huzur evleri yaparsın çünkü niye? Yaşlı nüfusu fazla. Yaşlı nüfusu fazla olduğu için de sen onların kalabileceği huzur evlerini yapmak zorundasın. Senin nüfus sayımlarının amacı da budur. Ben ne yapayım için yapılır. O yüzden bu doğrudur. Gençlik merkezlerinin açılması, e, yaşlı nüfusun gençlik merkezleriyle doğrudan bir alakası yoktur. O yüzden bunu da ele. Parklarda çocuklar için yaparsın. Doğal olarak bunu da ele. Burada yaşlı nüfus eğer fazlaysa orada yapacağın şey huzur evidir. Bu yüzden de cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru yirmi. Sanayisi gelişmiş ülkelerde göç genellikle hangi yönlü olur?
Eğer bir yerde sanayi gelişmişse kırdan kente göç olur. Neden kırdan kente göç olur? Çünkü köyden insanlar, yani kırsal kesimdeki insanlar çalışmak için fabrikalara gelirler. Fabrikalarda genelde şehirlerde olduğu için doğal olarak kırdan kente göç yaşanmış olur. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet sosyal depomcular, bir videomuzun daha sonuna geldik. Anlamadığımız soruları birlikte çözümledik. Varsa anlamadığınız soru yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka videolarda, başka sorularda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.